Arkadaşlar herkese merhaba. İlk olarak anlatayım. Ben bunu çevireyim. Yani bu benim burada gördüğünüz gibi hangi videoyu atacağım karar verecek. Şimdi bu şey oluyor. O videoyu atacağım. Burcuna göre anne kız kombini arkadaşlar. Ben bunu Google'dan böyle fotoğraflar bulacağım. Yazacağım şeyden. Bu hayır yazmayacağım da yani. Şey diyeceğim. Bu oğlak diyeceğim. Arkadaşlar bir de ısını söylemek istiyorum. Arkadaşlar şarkı çalacak ama ben durdur, durdurdum ve başka şeyler bulacağım için biraz yani şey olacak.
Yeah, yeah, yeah. Blackpink 답이 없는 test 매번 속더라도 yes. 딱한 감정에 모르게 된다면 so sorry. 누가 없어 서로 눈을 가린 채. You said you look crazy, thank you baby. I'll it all to you. Me old man. Sadly can be dangerous. Lucky me, lucky you. 결국엔 거짓말 위면 so sorry.